Güneş enerji santrallerimiz faaliyete geçti. Yine geçmeye devam eden santrallerimiz mevcut.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, Samsun'un iki bin yirmi altı bütçesinin yüzde altmış beşini yatırım bütçesi olduğunu, C H P'li belediyelerde bu oranın yüzde onun altında olduğunu söyledi.
Samsun'un bütçesinin yüzde altmış beşi yatırıma ayrılmaktadır. Bu büyükşehir belediyeleri arasındaki en yüksek orandır. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere baktığınız zaman yatırım bütçeleri yüzde onun üzerinde değil. Bunu çok rahatlıkla ifade edebilirim.
AK Parti Samsun doksan altıncı İl Danışma Meclis Toplantısı Şehit Ömer Halisdemir Çok Amaçlı Salon'da yapıldı. AK Parti İl Başkanı Mehmet Köse'nin açılış konuşmasını yaptığı toplantıda söz alan Halit Doğan, görev süresi boyunca gerçekleştirdikleri hizmetler ve projeler hakkında bilgiler verdi.
Bu sene iki bin yirmi beş yılında yatırım bütçemiz neydi arkadaşlar? yüzde kırktı. iki bin yirmi altı yatırım bütçemiz Allah nasip ederse yüzde elli nokta dört olacak. Bu sadece müteahhit eliyle yaptığımız işlerin yatırım bütçesi. Bunun haricinde malzemelerini kendimiz üretiyoruz. Betonu kendimiz veriyoruz. Hasır çelikleri kendimiz veriyoruz. Bunların hepsi ilave edildiğinde yine kendi belediyemizin ekiplerinin yapmış olduğu yol ve kaldırım çalışmalarında ilave ettiğimizde Samsun'un bütçesinin yüzde altmış beşi yatırıma ayrılmaktadır.
Gelecek yılın gider bütçesi ve belediyenin mali yapısı hakkında bilgi veren Başkan Doğan, bütçelerinin yarıdan fazlasını yatırıma ayırdıklarına dikkat çekti.
Belediyedeki çalışma arkadaşlarımızın birliği, beraberliği, her geçen gün çalışma arkadaşlarımızın belediyedeki aidiyet duygusunun artması işlerimizin bereketini arttırıyor. Sosyal yardımlarda on yedi ilçemize yardım yapıyor olmak işlerimizin bereketini arttırdı. Ekonomik olarak çok rahat bir duruma gelmiş olduk. Şu anda Türkiye'nin en borçsuz belediyesi diyebilecek bir hale gelmiştir Samsun Büyükşehir Belediyesi. İş yapan kişi faturasını teslim ediyor, otuzuncu gün parasını alıyor arkadaşlar. otuzuncu, otuzuncu gün parasını alan müteahhit birbiriyle yarışıyor büyükşehirden iş alabilmek için. yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde kırk beş ihalelerde yaklaşık maliyetin altında iş yapıyoruz. Bu gerçekten kaynaklarımızı da etkin ve verimli şekilde kullanmamızı sağlıyor. Her birinize yol arkadaşlığınız için ben şükranlarımı arz ediyorum.
Biz ne kadar derli toplanırken.